Arkadaşlar hoş geldiniz. Yoğun İstek Üzerine ikinci röportaj videomuzu çekiyoruz. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, şu an Kadıköy'deyiz. Ama kimse röportaj yapmak istemiyor. Bilmiyorum yani. Ne olacak? Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Ee, size bir sorumuz olacak.
Evet.
Bu zamana kadar işlediğiniz en büyük günah nedir?
Evet. En büyük günah. Ee, en büyük günah Hakmar'dan e, Tableron çalmıştım. E, buradan Hakmar'ın sahibine eğer izlerse. E, başka başka da yok.
En büyük günahınız o mu?
E, yani aynen. Daha vardır da şu an hatırlamıyorum.
Peki e, Hakmar'a gidip bence ücretini ödeyin. Helallik alalım. Ölümlü dünyadayız.
Yani öyle de onlar da az bize çakmıyor yani. Buradan sesleniyorum. Çok pahalı yani bir giriyoruz.
Peki, e, teşekkür ederim. Peki, size bir soru daha soracağım.
Evet.
Sevgiliniz var mı?
Ee, yok.
Yok. Peki sevgiliniz olsaydı, eski sevgiliniz var mı?
Var.
Peki ona buradan ne söylemek istersin?
Buradan e, ona ne söylemek isterim? Hakkını helal etsin öncelikle. Ee, başka ne söylemek isterim?
Şu an hakkı helallik istiyorsunuz da üzen siz mi oldunuz?
Yani evet.
Siz oldunuz.
Evet. Üzen ben oldum. Ee, ama bir anlık şeyle oldu. Bir anlık gelişti yani öyle e, böyle birikmişlik yoktu yani. Direkt anında olan bir şey oldu. O yüzden hakkını helal etmesini istedim.
Peki çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Evet. Abone olmayı unutmayın.
Bu zamana kadar işlediğiniz en büyük günah nedir?
Hmm. Alkol diyeyim. Alkol.
Alkol içiyorsunuz.
Yani evet.
En büyük günahınız bu mu?
Evet.
Başka günahınız yok mu?
Hayır. <laughs> Böyle bir bakıyorsun. <laughs> Günahlarım gözümün önünden geçti. Öyle yani.
Alkol içiyorsunuz. En büyük günahınız budur.
Evet.
Peki teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Vaktinizi aldık.
Sıkıntı yok.
Bunu biz yayınlayabilir miyiz?
Tabii.
Merhaba. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Kadir Özer. on dokuz yaşındayım. Üniversite öğrencisiyim.
Nerede okuyorsunuz?
İstanbul Üniversitesi'nde.
Peki. Kadir, buradan eski sevgilini söylemek istersin?
Geri dönmemesini. Bir daha görsem yani o yola girmem. Yolumu değiştiririm.
Peki sizi üzdü mü?
Yani eskiden. Artık üzülmüyorum.
Peki mutluluğun formülü nedir sizce?
Mutluluğun formülü para.
Para olmayınca mutluluk olmaz mı?
Yok, olmuyor.
Neden?
Çünkü yani hayat artık paraya göre dönüyor. Hani parayla kendinizi çok rahat mutlu edebiliyorsunuz.
Evet.
Yani para dışında ya paranın yerini tutabilecek çok fazla şey yok şu anda. Yani sevgi var. Sevgi de artık paraya döndüğü için.
Peki teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun siz?
Teşekkür ederim, biziz. Kadıköy her zaman geliyorsunuz mu?
Arada sırada.
Seviyorsunuz burayı.
Seviyorum.
Peki mutluluğun formülü nedir?
Ozan'la geçirdiğim her an.
Oo, çok güzel cevap. O zaman arkadaşımızı çekelim. Peki bu zamana kadar işlediğiniz en büyük günah nedir?
Yok galiba. <laughs> En büyük yok yani. Şöyle. Yalan söylemektir.
En büyük günah yalan söylemek.
Yani.
Peki teşekkür ederim.
Kandırmak. Rica ederim.
Merhaba, nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız efendim?
Sizi tanıyabilir miyiz?
Emrah Kaya, Karabük.
Ne güzel. Neresiniz?
Karabüklü.
Hani ben de toprağım çıktı ya. Ben de Karabüklüyüm ya.
Vallahi de olabilir, olabilir.
Ondan mı kanımız ısındı acaba? Sen yine bunu kes tamam mı? Abimle toprağım çıktı. Ee, mutluluğun formülü nedir?
Mutluluğun formülünü karşıdaki eş cinsten beraber ikiniz aynı anda hemfikir olabiliyorsunuz. En mutlu güzel şey odur. Hani kuru ekmek yiyin ama karşındaki beraber yaşadığınız insanı kesinlikle böyle üzmeyecek şekilde, hemfikir karar verecek şekilde okeylersen bir sıkıntı olmaz. En güzel mutluluk odur. Başka mutluluk yok.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
<coughs> Merhaba.
Merhaba kral.
Nasılsınız?
İyi Allah'a şükür, siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Mutluluğun formülü nedir?
Mutluluğun formülü. Bulsaydık uğraşmazdık bu kadar kral. Bunu Aşk yüz birden gördüm. Buraya koymayabilirsiniz reklam reklam diye de.
Süper. Teşekkürler.
Rica.
Peki buradan eski sevgililerine ne söylemek istersiniz?
<laughs> Onun mu?
Abi şimdi bu çok şey soru. Anladın mı? Sıkıntı. Eski sevgilim.
Hangisinden bahsediyorsun abi?
Karıştırmışım onu. Bir şey demek istemem. Allah mutluluk versin hepsine. Nasiplerine göre. Allah gönüllerine göre versin.
Bunu söylemek istersiniz.
Aynen, aynen.
Peki teşekkür ederiz.
Başka sorunuz varsa alabilirim.
Yok, yayınlayabilir miyiz bunu?
Yayınla kral.
Teşekkürler, sağ olun. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi tanıyabilir miyiz?
E, ben Beste.
Beste Hanım, mutluluğun formülü nedir?
Bence mutluluk diye bir şey yok ya. Gelip geçici olan şeylere inanmıyorum.
Öyle mi diyorsunuz?
Öyle.
Peki bu zamana kadar işlediğiniz en büyük günah nedir?
O bende kalsın bence.
Çok mu gizli?
Yani.
Peki buradan eski sevgililerine ne söylemek istersiniz?
Yani hayatımdan çıkmış birine pek bir şey söylemem ya. Yani yola, yola açık olsun açıkçası.
Sizi üzdü mü?
Tabii ki şu ana kadar üzen insanlar da oldu, üzmeyenler de oldu ama yapacak bir şey yok.
Peki ona buradan son şey son kez ne söylemek istersiniz?
Ee, yani kolay gelsin. Başarılar diliyorum hayatında.
Peki mutluluk diler misiniz? Mutlu olsun mu?
Umarım mutlu olur. Kinli, hani kin tutan bir insan değilim normalde. Yani mutlu olur umarım.
Sizin yokluğunuzu anlar mı? İz bıraktınız mı?
Anlamasına da gerek yok yani.
Yok mu?
Yok.
İstemiyorsunuz ha.
Yok, gerek yok.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Naz.
Naz Hanım, mutluluğun formülü nedir?
Mutluluğun formülü mü? Şu ana kadar mutluluğun formülü olsaydı burada bu şekilde bulunacağımı düşünmüyorum.
Peki buradan eski sevgiliye ne söylemek istersiniz?
Eski sevgilime. Nikahına beni de çağır sevgilim.
Bunu mu söylemek istersiniz?
Evet, tamamıyla bunu söylemek istiyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Mustafa.
Mustafa Bey, şu ana kadar yaptığınız en büyük günah nedir?
Zina <laughs> dedi.
Şey, en büyüğünü soruyor.
Sen niye cevap veriyorsun?
Zina mı dediniz?
Evet.
Zina yaptınız.
Çok yaptım. Halen de yapmaya devam ediyorum.
Pişman mısınız?
Yeri geliyor pişman oluyorum, yeri geliyor pişman olmuyorum. Yerine göre değişiyor.
Peki mutluluğun formülü desem bana ne söylersiniz? Mutluluk onda mı?
Evet. Bana göre oldu. <laughs> Dün gece çok mutluydum mesela. <laughs> Yani.
Nasıldı, anlatır mısınız?
İçeriğini mi?
Yok, mutluluğu.
Mutluluğu. Mutluluk, o mutluluk anlatılmaz yani, yaşanır. Ben de yaşadım.
Peki, te Peki teşekkür ederiz.
İyiyiz, teşekkür ediyoruz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. İsminizi öğrenebilir miyim?
Öykü.
Öykü.
Melika. Sema.
Sema.
Melika.
Öykü.
Öykü. Öykü Hanım.
Hı hı.
Mutluluğun bize formülünü açıklar mısınız?
Tebrik ederim, çok güzel bir soru sordunuz.
Mutluluğun formülünü bilseydik mutlu olurduk.
Diyorsunuz.
Evet.
Peki buradan eski sevgililerine ne söylemek istersiniz?
Sonuçta hepimiz bir eski sevgiliyiz. Hayır, öyle şeyler söylemek istemiyorum. Sonuçta hepimiz bir eski sevgiliyiz. Birilerinin eski sevgilisiyiz.
Hı hı.
Yani insanlar insanları üzmemeli bence. Üzüldük, kırıldık. Onlar da kırılsın, üzülsün. Bizim yaşadıklarımızı yaşasınlar. Başka bir şey istemiyoruz. Taze e, eski sevgilisinden ayrılmış biri var yanınızda. Bence soruyu ona yönlendirin.
Tam, tam, tam ayrılmadım. Tam ayrılmadım.
Tam ayrılmak üzere.
Barışırım.
Peki buradan ona ne iletmek istersiniz?
Çetrefilli bir dönem.
Allah belanı versin.
Evet, versin çünkü verecek bir şey yaptı.
Hiç ayrılmamış.
Aldattı mı?
Aldatsaydı keşke.
Ne yaptı?
Şimdi anlatamam çok.
Evet, çok çok uzun.
Çok uzun.
Çok uzun.
Peki siz ne söylemek istersiniz?
Neydi? O bir şey söylemek istemiyor bu konu.
Siz mutluluğun formülünü söylemediniz. Bir de buradan eski sevgililerine ne söylersiniz? Onu söylemediniz.
Üzülmemek, eski sevgilime selam söylerim <laughs> fazla. Bayağı eski oldu. Yok bir şey başka.
Ne söylersiniz buradan?
Ne söylerim?
Zaten buradan söyleyeceğim şey de büyük ihtimal anlamayacak, Türkçesi yok çünkü.
Öyle mi?
Evet, aynen.
Evet.
Peki.
Yabancı.
Buradan eski sevgilinize son olarak ne söylemek istersiniz?
Söyledim ya.
Son olarak böyle yani bir şey olsun ki hani hatasını anlasın. Ne bileyim geri dön gibisinden ya da artık Allah'ından bulsun gibi.
Arkadaşlardan fayda gelmez.
Yani son bela olarak okudunuz ama yani son bir şey daha söyleyin ki böyle aklında kalsın.
Aşk dostluktan daha önemli.
Kesin.
İşte aradığım cevap da buydu. Peki e, bu zamana kadar işlediğiniz en büyük günah nedir?
Oho.
Oo, liste kabarık.
Düşünmemiz lazım. Bayağı var. Hangisinden başlayayım?
Bir tanesini alalım.
Ha, bir insanı hastanelik etmiştim.
Evet, size o ışığı, o, o ışığı aldım zaten.
Ve o kadar.
Yani erkekler sizden uzak dursun bence yani.
En, en büyüğü yok. Dursunlar.
Dursunlar mı?
Dursunlar. Çocukları olsun istiyorsa uzak dursunlar.
<coughs> Evet, tamam, teşekkürler.
Rica ederim.
E, peki siz
Ben aklıma bir şey gelmedi. Günah olarak.
günah yani
Artık yaptığımdan pişman değilim. O yüzden günah olarak görmüyorum yaptıklarımı.
ne yaptınız?
Bilmem, üzmüşümdür kesin ama üzülmesi gerekiyordur. Veya böyle şeyler. Günah olarak görmüyorum.
Peki siz hanımefendi?
Ee, ben çok çok dıdır etmişimdir ya.
Hangi birinden başlasam?
Çok kafa ütülemişimdir yani.
Günah mı diyorsunuz yani kafa ütüleme?
Evet ben ama ben bayağı yani öyle böyle değil. Başlarım üç gün konuşurum hiç susmam.
Bu günah olarak mı algılıyorsunuz bunu?
Kötü bir şey değil mi?
Yazık çocuğa yazık.
Bu kötü bir şey ama biz e, günahtan bahsediyoruz yani günah. Mesela e, bu soru bana sorulsaydı ben başka bir türlü söylerdim mesela.
Ne mesela?
Mesela ne söylerdi?
Umut'un hayatını kararttığını söyle.
Ama
Neden adını veriyorsun?
<laughs> O kadar çok var ki hangisi Allah bilsin. <laughs>
Bir şey yapmadım canım ya.
Uyuyamıyordu korkudan geceleri. Biri beni öldürecek diye. Öyle o tür şeyler yani.
peki.
Ama genelde adam öldürmüyoruz.
Öldürmüyorsun değil mi? Oh, içim şu an rahatladı.
Yok.
Yok, öldürmüyoruz.
Şu an elim titremeye başladı. Yani siz böyle çocuğu falan diyorsun.
Öldürmüyoruz ama öldürmekten beter ediyoruz. Keşke ölsem diyorlar.
Peki, teşekkürler.
Rica ediyorum.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz.
Sizi tanıyabilir miyiz? Teşekkür ederim.
Zehra.
Leyla.
Zehra.
Zera Hanım. Mutluluğun formülü nedir?
Yani sevdiğin insanlarla beraber olmak bence.
Çok güzel. Peki buradan eski sevgilinize ne söylemek istersiniz?
Bir şey <laughs> söylemek istemiyorum yani. Kötü ayrılmadık zaten, o yüzden bir şey söylememe gerek yok.
O zaman oradan buna buradan mutluluk dileyelim mi?
Dileyelim.
Peki şu ana kadar yapmış olduğunuz en büyük günah nedir?
Yani söylemeyeyim.
Neden?
Söylemek istemiyorum çünkü.
Peki, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tamam, teşekkür.
Bugün Kadıköy'deyiz. Bugün röportajımız bitti. İzleyelim hep beraber görelim bakalım nasıl röportajlar yaptık.